Kürt de secdede, Türk de secdede, Acem de, Arap da. Hepsi ona yakınlık derdinde, ona yakınlık derdinde. Secde ettiğimiz Rabbimiz karşısında hepimiz eşitiz, biriz, kardeşiz, kardeşiz. Övündüklerimiz bize ait değil. Üstünlüklerimiz ırkımızdan değil. Tenimizin rengi bizim tercihimiz değil. Milletimiz üstünlük ya da aşağılık sebebi değil. Hepimiz Adem'in aleyhisselam çocuklarıyız ve hepimiz topraktanız. Biz ırkçılığa karşı secdedeyiz. Sizi de bekleriz.